Futbolun milyon dolarları, iki bin yirmi dördün en çok kazanan futbolcuları. Selamlar herkese, ben Cristiano Ronaldo. Futbol tutkunları bu videoyu kaçırmayın. Bugün futbol dünyasının en çok konuşulan konularından birine, paraya odaklanıyoruz. iki bin yirmi dört yılı, rekor kıran transfer ücretleri ve dudak uçuklatan sponsorluk anlaşmalarıyla hafızalara kazındı. iki bin yirmi dört yılı, futbol sahalarından cüzdanlara uzanan dev gelirlerle dikkat çekti. Messi, Ronaldo ve Mbappé gibi yıldızlar yine zirvede yer alırken, genç yeteneklerin de rekor kazançlara imza attığı bir yıl oldu. Futbol dünyası için Orta Doğu'ya giden yolu açan Suudi Arabistan, son yıllarda oyuncuların yıllık kazançlarının büyük oranda artmasını sağladı. Bu videoda iki bin yirmi dördün en çok kazanan futbolcularını mercek altına alıyoruz. Göreceğiniz rakamlar dudak uçuklatacak cinsten. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, listenin zirvesinde yine tanıdık bir isim var. Cristiano Ronaldo. iki bin yirmi dört yılı benim için inanılmaz geçti diyebilirim. Bu sene iki yüz seksen beş milyon dolarlık inanılmaz bir gelire ulaştım. Disiplin, özveri ve sıkı çalışma her zaman olduğu gibi en büyük etkenler. Ağustos ayında YouTube kanalı açtım. Tüm sosyal medya platformlarında yaklaşık bir milyar takipçiye ulaştım. Nike ile olan marka ortaklığım devam ediyor. Otel ve giyim alanındaki girişimlerim de meyvelerini vermeye başladı. Saha dışı gelirimi altmış beş milyon dolara çıkardı. Al Nassr'dan aldığım iki yüz yirmi milyon dolarlık maaşı da unutmamak lazım. Listenin ikinci sırasında ise ezeli rakibim, Arjantinli yıldız Lionel Messi var. Adidas, Apple T V ve Konami gibi dev markalarla yaptığı anlaşmalar sayesinde saha dışında yetmiş beş milyon dolar kazanan Messi, bu alanda zirveyi kimseye kaptırmıyor. Sosyal medyanın gücünü çok iyi kullanan Messi'nin Instagram'da beş yüz milyondan fazla takipçisi bulunuyor. Kendi prodüksiyon şirketiyle de adından söz ettiren otuz yedi yaşındaki yıldız, saha içinde de kazancını artırmaya devam ediyor. Inter Miami forması giyen Messi, Amerikan ekibinden yıllık altmış milyon dolar maaş alıyor. Her ne kadar benimle arasında hatırı sayılır bir fark olsa da, Messi'nin de iki bin yirmi dört yılında kazandığı yüz otuz beş milyon dolar, başarılarının tesadüf olmadığını kanıtlar nitelikte. Chapter üç. Neymar, sakatlığa rağmen zirvede. Geçtiğimiz yıl yaşadığı talihsiz diz sakatlığı nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalan Neymar Junior, iki bin yirmi dört yılında formunu yeniden yakalamaya başladı. Puma gibi markalarla işbirliğini sürdüren Brezilyalı yıldız, sosyal medya sayesinde de hatırı sayılır bir gelir elde etti.
Al Hilal'den yıllık seksen milyon dolar kazanan Neymar, saha dışı gelirleriyle birlikte toplamda yüz on milyon dolarlık bir kazanç elde etti. Sakatlığına rağmen bu denli yüksek bir gelire ulaşması, Neymar'ın futbol dünyasındaki marka değerinin ne kadar yüksek olduğunu gözler önüne seriyor. Neymar'ın iki bin yirmi beş yılında sakatlıksız bir sezon geçirmesi halinde kazançlarını daha da artırarak zirveye daha da yaklaşacağına inanıyorum. Kendisinin yeteneklerine ve çalışma azmine her zaman inandım. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört yılı futbol dünyası için oldukça hareketli ve kazançlı geçti. Zirvedeki isimler değişmese de, genç yeteneklerin de adlarını duyurmaya başladığını görmek harika. Unutmayın, başarı tesadüf değildir. Sıkı çalışma, özveri ve disiplinle siz de hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Her zaman olduğu gibi sınırları zorlamaya ve daha iyisini başarmak için çalışmaya devam edeceğim. Çünkü ben Cristiano Ronaldo ve benim işim asla bitmez.